Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Şöyle kartlar karışsın. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Daha önceki videolarımıza bakarak neden değişiklik yaptığıma dair soranlar olursa enerjilere her zaman açık olun. Değişim iyidir, biliyor musunuz? Bakış açılarınızı değiştirir ve aynı zamanda şöyle söyleyeyim. Aynı şey. Ben yine hislerimi karıştırıp orada ne buluyorsanız burada da aynı şeyi bulacaksınız. Sadece birazcık görüntü değişikliği gibi düşünün. Öbürü de araçtı, bu da araç. Tamam mı? Beni tanıyorsanız 4 yıldır <laughs> kartların haline bakın yalnız. Konuşurken kendinden geçti. <laughs> Şimdi evet. Şöyle bir seçelim. Şöyle ilkine kaydı gözüm. Evet, şöyle bir. Sonra şöyle bir tane şu aradan seçmek istedim. Sonra bir daha şuradan seçmek istedim. Biraz fazla mı seçsek bu sefer? Burç burç gideceğim, onu da söyleyeyim. Kovayla devam edelim. Şöyle şu kendini ortaya atan kartı alalım. 5 tane seçelim. Bir de şuradan şunu alalım. Bir de biraz zor geliyor. Hayır olsun. Evet. Bir de şu. Tamam. Evet. Evet sevgili kovalar. Zor olanı başarmak da üzerinize yoktur. Evet. Ancak zor olan doğru şeydir diye bir mantık yok. Tamam mı? Biz bununla ilgili bir muhabbeti Oğlak Burcu'nda yapmıştık. Şöyle söylemiştim. Atalardan gelen kodlamalarda işte zor olan değerlidir diye bir kodlamayı iptal edin, olur mu mesela? Şimdi hayatta size o zor olan başarı daha işte güvenilirdir, daha tadı çıkarılır, daha değerlidir diye kodlanmışsanız sürekli zor olanı seçtiğinizi hissettirdi bu kart, onu söyleyeyim. Yani genelde neyle ilgili uğraşınız her neyle ilgiliyse iş ile ilgili, dünyevi işlerle, yani genelini kastedebiliriz bu konuda. Veya parayla ilgili, işte mesela paraya daha çok ağırlık verdiğiniz bir işte çok çok dikkatlisiniz, çok özenle çalıştığınızı söyleyebilirim. Ama hayatın tadını çıkarma fırsatlarından uzaklaştığınızı da gösteriyor aynı zamanda. Her şey mükemmel olmak zorunda değil. Bunu bir önce kabul edin. Zor olanı seçmek yerine böyle tamam şu mantıklı, şu akıllıca bir şey. Akılcı ve ulaşılabilir olmasına dikkat edin yani. Onun zor olmasından ziyade kolay olan şey de çok güzel getirileri vardır diye kabul edin. Ama yine de tabii ki sizi rahatsız eden bir durumsa tabii ki yine kendi içinizdeki sese kulak vereceksiniz. Ama dediğim gibi zor olanı seçmektense akılcı ve ulaşılabilir olmasını Düşünüp dikkat ederseniz çok daha mutlu olacaksınız. Çok daha huzurlu olacaksınız. İkinci kartımıza geçelim. Şimdi şöyle söyleyeyim. <laughs> İlkinde evet uyarı vardı. Evet dikkat etmeniz gerekenler vardı. Ama ikincisinde şunu söyleyebilirim. Artık kutlama yapma zamanınız ve yanınızdaki size fayda sağlayan çevreniz. Aynı zamanda bunlar da sizin için artık çok değerli olacak. Artık neyi hedeflemişseniz ona ulaşmış olduğunuzu göreceksiniz. Kendinizi de böyle tebrik ve takdir etme zamanınızın geldiğini gösteriyor. Kendinizle ilgili belki de ya evet ben birazcık da kendime değer vereyim, kendimi ödüllendireyim dediğiniz bir zamana girmişsiniz. Yine hayatınızın kurallarını kendiniz koyuyorsunuz, kendiniz oluşturuyorsunuz. Bütün planları siz yapıyorsunuz. Bütün oluşumların içerisinde her adımında siz varsınız. Ve artık emek verdiğiniz her şeyin karşılığını alacaksınız. Kiminle küstüyseniz, kiminle kırgınsanız bunların toparlanacağını da gösteriyor. Ayrıldığınız ilişkileriniz, aşkınız ya da arkadaş çevreniz. Bu durumda tabii ki her şeyi gözden geçireceksiniz. Bu başarıyı elde edene kadar hangi yollardan geçtim diye de dikkat edeceksiniz. Onu da söyleyeyim. Gözden geçireceğinizi gösteriyor. O da söz konusu. Üçüncü karta geçelim. Evet, bu kartımızda da geleceğe dair yaptığınız tüm planlar, hayaller neyse işte bunlar size çok mutluluk getirecek. Bundan emin olun. Uzun vadede tabii ki. Artık hayallerinize böyle güvenle ve umutla bakabileceğinizin işaretidir. Güvenle bakın geleceğinize. Duygularınıza, altıncı hissinize yani sezgilerinize de güvenin. Bunlar size yol gösterecek. Adım adım, adım adım. Ne ile ilgili iç sesinize, ön sezinize ne derseniz, öngörünüze, altıncı hissinize, duru görünüze ne derseniz buna deyin. Bu size yol gösterici olacak. Ve pozitif olmanız, dünyaya ve dünya üzerinde yaşayan her şeye ve herkese, tüm canlılara, canlı cansız her şeye baktığınız olumlu bakış açınız size bu konuda çok fayda sağlayacak. Hümanist tarafınız aynı zamanda ve çok mutlu olacağınız da bir aşk ilişkisinin veya şu an mevcutta bulunan aşk ilişkinizin de güzel bir dengeye oturacağının da göstergesidir. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada son iki kartımızda şunu söyleyebilirim. Bunu bir son karta bağlı bir durum olarak düşünelim. Artık Yapacağınız hayatınızda neyle ilgili ne karar alıyorsanız alın sevgili kovalar. Bundan sonraki süreçte zaten başarının nasıl geldiğini öğrenmişsiniz. Neye dayanarak bu tecrübeyle sabit olmuş, etrafınızdaki ilişkilerle kimi zaman birçok insanı hayatınızdan çıkarmayı tercih etmişsiniz. Evet, birçok insanı artık görmek istemiyorum, hayatımda istemiyorum. Çünkü bana zarar veriyor dediğiniz bütün insanlardan uzaklaşmışsınız. Onları kırmadan, incitmeden, anlamayanları da tabii ki az da olsa söyleyip kırarak da kimine göre, neye göre. Ama genelinde artık çok tecrübe sahibi olmuşsunuz hayattan. Başarının nasıl geldiğini, aşkın nasıl geldiğini, neye dayanarak nasıl, neyi nasıl yapacağımı biliyorum. Artık dengedeyim, artık elimdeki gücün farkındayım, zekamın, potansiyelimin, kapasitemin farkındayım dediğiniz her durumda karşınıza çıkacak olan tüm fırsatları değerlendirmede, çevrenizdeki tüm ihanetlere, tüm acılara, tüm görmezden gelenlere rağmen her daim başarıya odaklanmanız ve insanlara olan merhametiniz, canlılara olan merhametiniz her zaman size kazandıracak ve bu dünyanın içinde de şu an merak ettiğiniz tüm sorulara da şöyle cevap vermek istiyorum. Sonunda zaten öyle ya da böyle zafer sizin, kazanç sizin. O başarıyı elde edeceğiniz görünüyor. Ancak zaman zaman gördüğünüz gibi dalıp gitmeler ve bir şeye çok böyle üzerinde durmalar söz konusu. Yani bugün bu işle çok meşgul olup yarın biraz daha diğeriyle az meşgul oluyorsanız ama siz az meşgul olduğunuz şeyin belki getirisi olmadığını düşünüyorsunuzdur. O yüzden birazcık daha bakış açınızı esnetmeniz gerektiğini söyleyebilirim buradan. İnsanlara fırsat vereceksiniz, yeniden barışacaksınız gibi, yeniden hayatınıza alacaksınız gibi burada zaman kaybetmeyin, onu da söyleyeyim. Birdenbire merhametiniz ağır basarsa, küstüğünüz, kırıldığınız biriyle tekrar konuşmak isterseniz tam bu noktada merhametinize çok da yenik düşmeyin. Çünkü daha önce sizi çok üzenler, sanki siz adım atmışsınız, sanki siz suçluymuşsunuz ve bu suçunuzu da kabul ediyormuşsunuz gibi algılayacaklar. Onu söyleyeyim. Tam böyle hayatınızdan çıkardıysanız ve başarı da bundan sonra geldiyse, hatta böyle üzerinizde bazı oyunlar oynamış, onun hissiyatını da söyleyeyim. Yani kimine göre, yani size göre, kimine göre Burada şu olmuş olabilir. Belki bana nazar mı değdi, büyü mü yapıldı, sihir mi var diye düşündüğünüz bir noktada çok dalıp gitmişsiniz. Çok uğraşmışsınız uzun zamanlar, belki 3 ay kadar uğraşmış olabilirsiniz. Burada uğraştığınız noktada tam da o insanlardan şüpheleniyorsanız bir daha o insanlara şans vermeyin. Çünkü hayatınızı daha önce zehir etmişler, zarar vermişler size. O yüzden bundan sonraki süreçte daha mantıklı ama tabii ki merhametinizi tüm dünyaya, tüm canlılara karşı kaybetmeden, zaten bir kovaya kazandıran şey budur. Yani hümanist tarafıdır, sevmesidir, merhametidir. Ne kadar sert görünse de. O yüzden kazandığınız noktayı, özelliğinizi bırakmayın. Zaten dünya üzerinde dünyaya katkı olmak için geldiğiniz projeleriniz ve tabii ki ürettiğiniz her ne varsa, icatlarınız mı desem ne desem, bunlarla ilgili ki haritasında mutlaka kova olan insanlar genelde böyle şeylerle uğraşır. O yüzden içinizden gelen, aynı zamanda da ilahi güce de güvenerek buna devam etmenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel günler sizin olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.